Herkese merhaba. Bugün Java derslerimizin ilk bölümündeyiz. Biz NetBeans IDE'sini kullanıyoruz. Şimdi ilk yüklediğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Tabi burası boş olacak. Biz yukarıdan File'a tıklıyoruz. New Project diyoruz. Java'yı seçiyoruz. Java Application'ı seçiyoruz buradan. Next'e tıkladığımızda bizim projemiz için bir isim istiyor. Yani yanda gördüğünüz gibi bir isim vereceğiz. Şimdi biz buna Video 1 diyelim. Buradan bitirmeye tıkladığımız zaman bakın buraya video 1 diye bir paket geldi. Ve bu paketin içinde video 1 adında bir Java class'ımız var. Şimdi karşımıza bu ekran geldi. Gri gözüken yerler yorum satırları. Biz bunları silebiliriz. Bunların koda hiçbir etkisi yok. Biz daha güzel görünsün diye bunları bir silelim. Şimdi yazacağımız kodları ilk derslerde her zaman main'in içine yazacağız. Bakın main'in içi dediğiniz neresi oluyor diye düşünürseniz bakın burada bir yazı var. Public static void main diye. Bunun sonunda bir parantez var. Bu paranteze tıkladığınızda gördüğünüz gibi sarı yanıyor. Yani bu kod blokları arasına yazacağız. Şimdi Java'da her ilk derste olduğu gibi ekrana bir şey yazdırmayla başlayalım. Ekrana bir şey yazdırmak için System out println kullanıyoruz. Bakın zaten Java'da out'tan sonra noktayı koyduğunuz zaman yapabileceğiniz şeyler gözüküyor. Biz print'i kullanacağız. Println ve parantezimizi açıyoruz. Bakın noktalı virgül kendiliğinden geldi. Noktalı virgül Java'da bir şey yazdıktan sonra mutlaka o satırın bittiğine dair koymanız gereken bir opsiyon. Zaten bakın bunu sildiğim an bana bir uyarı verecek. NetBeans bunu bize söylüyor. Şimdi ekrana bir şey yazdırmak için öncelikle çift tırnak kullanıyorsunuz. Çift tırnağımızı açtık. Buraya yazdığınız her şeyi ekranda görebilirsiniz. Şimdi yazalım. Hi Java. İsterseniz yukarıdaki video oynatma simgesine benzeyen simgeye tıklayın. İsterseniz sağ tıklayıp Run File deyin. Run File dedik. Bakın burada Hi Java gözüktü. Yani istediğiniz her şeyi buraya yazdırabilirsiniz. Tekrar Atakan deneyelim. Runladım. Bakın Atakan. Biz ekrana ileride objelerimizi de yazdıracağız. Onların daha güzel gözükmesi için, anlaşılır olması için buralara tanım koyacağız. Sonucumuz ve benzeri diye. Şimdi az önce gördüğünüz bir println vardı, bir de print vardı. Print ile println arasında şöyle bir fark var. Şimdi öncelikle println'den gittiğimiz için şu şekilde devam edelim. Burayı tekrar kopyalıyorum. Aşağıya yapıştırıyorum. Buraya da Java dersleri diyelim.
Şimdi println demek alt alta, yani bakın Atakan'ı yazdı, sonra bir alt satıra geçti, Java derslerini yazdı. Aslında buradaki ln bunu yaz, bunu yazdıktan sonra bir alt satıra geç demek. İleride de bunu bir alt satıra geçme işlemlerinde boş olarak kullanacağız. Mesela ben buraya hiçbir şey yazmasaydım da bakın runladığım zaman şurayı boş bıraktı, gördünüz mü? Bir alt satıra geçmesi için kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şimdi bir de print'i gösterelim. Tekrar aynı şeyi yazalım. Bakın şimdi nasıl yazdıracak? Atakan Java dersleri. Buradaki boşluğu kendiliğinden koymuyor arkadaşlar. Ben buraya boşluk koyduğum için bakın bu boşluğu da sildiğim zaman direkt bitişik yazacak. Yani hiçbir şekilde karışmıyor. C bilenler için ters slash n burada da çalışıyor. Aslında zaten şu mantıktan anlayabilirsiniz. Bakın ln'e benziyor. Yani Java aslında bize bir kolaylık sağlıyor. Siz buraya direkt ln yazdığınızda şunu yazmanıza gerek kalmıyor. Bir de bu şekilde görelim. Ters slash n yaptığımızda ne oluyor? Bakın run'a bastığım zaman yine sanki println'miş gibi çalıştı. Bir de aynı şekilde ters slash t var. Bu da boşluk için kullanılıyor. Mesela Kulunk yazalım. Şu aradaki bütün boşlukları sildim. Sadece ters slash t var. Bakın araya boşluk koydu gördüğünüz gibi. Alt taraf zaten normalde print olduğu için yan yana yazdı alt ile birlikte. Şimdi sürekli biz system out print yazmak zorunda mıyız? Ya da println. Şimdi şöyle bir yöntem var arkadaşlar. Sout yazıp tab'a bastığımızda bakın direkt buraya system out println ifadesi geliyor. Bu da NetBeans'in bize sağladığı kolaylıklardan birisi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yorum satırlarından bahsedelim. Yorum satırları dediğimiz, mesela ben burada adımı soyadımı yazdım. Yani kodu kendinize anlatmak ya da ödev için yaptığınız dosyalarda oralara not düşmek, bunu yaptım, şu yüzden yaptım ve benzeri için yorum satırları kullanıyoruz. Mesela ben buraya adımı yazdım diye bir not düştüm. Buraya yazdığınız bu gri renkli ifadeler koda hiçbir etkisi olmayan ifadelerdir. Kodun çalışmasını hiçbir şekilde değiştirmez. Mesela sadece bir satır yetmiyordu size. Birçok satır yazmak istiyorsanız slash yıldız, yıldız slash yapıyorsunuz. Bu iki blok arasına istediğiniz kadar yorum satırı yazabilirsiniz. Bu da uzun yorum satırlarında ve benzerinde işinize yarıyor. Ama isterseniz tekrar şu şekilde satır satırda yorum yazmaya devam edebilirsiniz.
Bunlar koda herhangi bir etkisi olmayacak. Ancak kodu hem açıklayabilmenizi sağlayacak hem de yapacağınız projede neleri yaptığınızı açıklayabilmenizi sağlayacak. Şimdi biz ne öğrendik? O zaman onu şuraya yazalım. Kendimize bir not kısmı oluşturalım. Biz system out println ifadesini gördük. Hemen mesela bunu alıyorum. Yukarıya kopyalıyorum. Şurayı siliyorum. Buraya yazılacak diyorum. Ondan sonra kısa yol diyorum. Sout artı tab diyorum. Mesela kendinize bu şekilde çalışırken notlar çıkartabilirsiniz. Projelerinizin adını konulara göre açabilirsiniz. Mesela veri tipleri diye başlayıp ondan sonra buralara not düşebilirsiniz. Aşağıda örnekler verebilirsiniz. Şimdi veri tiplerine geçelim. Hani sadece yazım yazdıracağız. Hayır, sayıları da kullanacağız arkadaşlar. Ben daha önceden bir not çıkarmıştım vaktinizi çalmamak için. Onu buraya yapıştırıyorum. Bakın aslında şu an iki yorum satırını birbirine birleştirdim. Şuraları sildiğim an benim için bir sıkıntı kalmayacak. Başlarına yıldız yazmanıza gerek yok. Ben madde madde gözükmesi için yaptım. Buraları da yapalım. Buraların ekran görüntüsünü alıp kendi notlarınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi tam sayı ve virgüllü sayı olarak Java'da sayılar ayrılıyor arkadaşlar. Tam sayı veri tipleri için long, integer, short ve byte'ı kullanıyoruz. Virgüllü sayı tipleri için ise double ve float kullanıyoruz. Karakter veri tipleri yani harfler ve benzeri için char, doğru yanlış ifadeleri için de boolean kullanıyoruz. Bu içinde yazan ifadeler kapladıkları alanları gösteriyor. Burada 1 byte 8 bite eşit arkadaşlar. Genelde bunlar boşluk doldurma sorularında sıkça gelebilen ifadeler ya da şıklı sorularda. Peki bu 8 byte ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şimdi 1 byte 8 bitti arkadaşlar. 8 çarpı 8 bu 64 bit olmuş oluyor. Yani long'un alabileceği değer aralığı eksi 2 üzeri 68 ile 2 üzeri 68 arasında. Genelde 2 üzeri 68 eksi 1 olarak alır. Tam olarak 2 üzeri 68'i alamıyor arkadaşlar. Mesela bunu en basitinden hangisine deneyebiliriz? En küçükte deneyelim, byte'da. Byte'da nasıldı? 1 byte 8 bitti zaten. 2 üzeri 8 yani 128. O zaman diyoruz ki eksi 128 ile 128 arasında ama 128'i alamıyor. Yani 127'yi alabiliyor. Şimdi Bir sayı nasıl tanımlanır? Önce yukarıdaki veri tiplerinden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz az önce örnek olarak byte söylemiştik. Byte diyorsunuz. Sayınıza bir isim veriyorsunuz. Mesela ben sayı diyorum. Eşittir diyorum. Bir değer veriyorsunuz. Bu değer mesela 5 gibi. Ondan sonra hatırladığımız cümlelerde nokta koymak gibi Java'da işlemimizi bitirdikten sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz bu satır için. Artık benim sayı adında byte tipinde 5 değerine eşit olan bir ifadem var. Yani ben aşağıda işlem yaptırırken artık sayı yazdığım zaman bunu 5 gibi algılayacak. Peki az önce dediğimiz sınırlara bakalım. Biz demiştik ki 127 ile eksi 128 arası alabilir demiştik. Deneyelim. Mesela 127 verdiğim zaman bakın kabul ediyor. Işık yandı. Peki ben buraya 128 dersem bakın artık sınırını aştığı için kabul etmiyor arkadaşlar. Bu sınırlar bu yüzden değerli. Şimdi bunu silelim. Biz genel olarak en çok integer ve double kullanıyoruz. Virgüllü sayılar için double, tam sayı veri tipleri için de integer kullanıyoruz. Az önce gördüğümüz gibi bir tanımlama yapalım. Integer sayımız diyelim yine. Eşittir 5 diyelim. Bakın şu an kabul etti. Benim için sayımız artık 5. Peki ben bunun 5,5 olmasını istersem bakın bunda bana hata veriyor. Çünkü integer sadece tam sayı tutabilen bir veri tipi. Yani aslında eklediğiniz ifadelerde ileride işlem yaparken size bunlarda hata vermeyebilir. Yani mesela nasıl olabilir? 5 bölü 2 dediğiniz zaman aslında 2,5'tur bu ifade. Kabul ediyor. Ama sizin için 2,5'u tam sayıya tamamlayıp 2 olarak alıyor. Yani aslında şimdi normal yuvarlama mantığı yok. O yüzden yapacağınız sorularda kesinlikle burada şaşırmayın. Yani 2.9 bile olsa integer ise bunu 2 olarak kabul ediyor arkadaşlar. 3'e yuvarlamıyor. Şimdi şuradan tekrar 5 olarak devam edelim. Hepsinden birer tanımlama yapalım. Long diyelim. Sayı 2 olsun. Eşittir. Bu da 10 olsun arkadaşlar. Short diyelim. Sayı 3 olsun. Bu 15 olsun. Peki ben sürekli bu şekilde tanımlamak zorunda mıyım? Burada bir değer vermek zorunda mıyım? Hayır, burada illa değer vermenize gerek yok. Eğer şu şekilde yapmak da isteyebilirsiniz. Az önce tanımladığımız mesela sayı 4 olsun. Noktalı virgülle bitirdiğim zaman şu an sayı 4 diye bir elemanım var ama bir değeri yok. Onun değerini daha sonra verebiliyorsunuz. Sayı 4 eşittir 7 gibi aşağıda verebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta daha sonra sayı 4 eşittir 9.
Tekrar değer ataması yapabiliyorsunuz. Yani benim bu satıra kadar olan işlemlerim, mesela şu arada işlemler yaptığımızı varsayalım şu boşluklu alanda. Ben burada sayı 4'ü hep 7 olarak kabul edeceğim. Ama şurası başladıktan sonra artık benim için sayı 4 9'dur arkadaşlar. Burada bir yenileme yapıyoruz. Daha sonra şimdi virgüllü veri tiplerine gelelim. Bakın double sayı 5 diyelim. Eşittir 5 diyelim. Bakın bana hata vermedi, gördünüz mü? Çünkü aslında tam sayılar da bir ondalıklı sayılardır. Yani siz buna 5.5'u da verebilirsiniz. 5'i de verebilirsiniz. Peki neden her şeyde double kullanmıyoruz diye bir soru aklınıza geliyorsa, bakın kapladığı alanlara bakın. Biri 8 byte kaplıyor, biri 4 byte kaplıyor. Yani yazacağınız program tam sayılar üstünden yapabildiğiniz işlemleri tam sayılarla yaptığınızda daha az yer kaplayacak, daha hızlı çalışacak. Çünkü siz sürekli yüklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de karakterlerin tanımlanmasını görelim. Karakter veri tipleri char ve boolean'dan oluşuyor. Char dediğimiz harfler. Mesela nasıl? Hemen örnek yapalım bir tane. Mesela char harf diyelim. Eşittir. Şimdi bakın biz demin system out println içinde kelime yazarken çift tırnak kullanıyorduk. Char'ların tanımlanmasında ise tekli tırnakları kullanıyorsunuz ve içeri tanımlamak istediğiniz ifadeye giriyorsunuz. Mesela A olarak tanımladım. Bunlar peki sayı olamaz mı? Bakın 1 de yazabilirsiniz, 2 de. Ama bunu işlem yapabileceğiniz 2 olarak görmüyor. Bunu normal kağıda yazılmış bir 1, 2 gibi görülüyor. Sistemde bir yazı olarak görüyor. Şimdi devam edelim. Bir de boolean ifademiz vardır. Boolean doğru yanlışlar için kullanılıyor. Mesela boolean mesela yetki diyelim eşittir true olsun. Gördüğünüz gibi ileride mesela programlama yapıyorsunuz. Girişe göre mesela bu insanın bu işi yapabilmeye yetkisi var mı? True. Buna göre bir kontrol sağlayabilirsiniz. True false'un da mantığı buradan geliyor. Şimdi biz burada veri tiplerimizi gördük. Bunların sınırlarını gördük. Sınavda çıkabilecek şekillerde gördük. Bir de bunları ekrana nasıl yazdırdığımızı görelim. Şimdi biz neyi öğrenmiştik? Sout yapıp tab'a basıyorduk. System out println geldi. Şimdi mesela örnek olarak şu integer'ı yazdıralım. Siz buraya sayımız yazarsanız arkadaşlar ekrana sayımız sadece sayımız olarak bir yazı görürsünüz. Bakın.
Çalıştıralım. Sadece sayımız yazdı. Siz bu ifadeyi yazdırmadınız. Siz buraya bir belirtme olarak koydunuz. Mesela sayımız eşittir deyip siz eğer bir değer, bir veri tipine ait ifade bastırmak istiyorsanız buraya gelip artı deyip onun adını girmeniz lazım. Bakın şimdi ekrana sayımız eşittir değeri göreceğiz. Bakalım. Sayımız eşittir 5. Gördüğünüz gibi. Şu da kafanızı karıştırmasın. Buraya yazdırmak istediğimizin adını buraya da mı yazdırmak gerekiyor gibi bir soru olmuş olabilir. Buraya direkt sayı da yazdırabilirsiniz. Biz bunun güzel görünmesi için hatta bakın şu şekilde hiçbir şey yazdırmadan da yazdırabiliyorsunuz. Bir de bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi 5. Şimdi dikkat etmenizi istediğim bir durum var. Bu durum ne? Bakın burada bir double ifade tanımlamıştık. 5.5 diye. Şimdi ben buraya sayı 5'i giriyorum. Bir ekranda görelim. 5.5 normal. Peki ben sayı 5'i 5 olarak tanımlasaydım ekranda ne görürdüm? Runlayalım. Bakın 5.0. 5.0 buradaki önemli olan ifade nokta sıfırı görebilmeniz. Bu da sınavlarda karşınıza çıkabilecek önemli etkenlerden biri. Önce kodu incelerken bakın. Sayı 5. Sayı 5'imin ifadesine integer mı? Double mı? Bu çok önemli. Çünkü işlemleri yaptığınız sırada gidiyorsunuz çok güzel işte 15 bölü 3 ve benzeri yaptınız yukarıda. Ondan sonra bir bakıyorsunuz 5'i işaretliyorsunuz ama cevap 5.0 olduğu için puan alamıyorsunuz. Sebebi bunun veri tipinin ne olduğu arkadaşlar. Yani işlem tam bir sonuç da vermiş olabilir ama bu ifade double'sa cevap 5.0'dır. 5 değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste döngülere devam edeceğiz. Herkese iyi günler.